18.
İlk siz buyurun. Ters çeviriyoruz telefonu. Çok yakından değil. Şu şekilde. Sabit tutalım. Tamam, buyurun geçebilirsiniz.
Kadın ve aile hizmetleriyle yaklaşık 100 bin kişiye ulaştık. 68 bini aşkın çocuğa ulaştığımız mahremiyet eğitimi.
Mersin Büyükşehir Belediyesi 2021 yılı Ocak ayı meclis toplantısı ikinci birleşimini açıyorum. Toplu taşıma esnafımıza bu sıkıntılı günlerde bir nebze de olsa katkı sunduğumuzu düşünüyoruz. Tüm meclis üyesi arkadaşlarıma, komisyonda emeği geçenlere teşekkür ediyorum. 6419 adet plaka sahibi olan esnafımız bundan yararlanacak. Yaklaşık olarak vize indiriminden, ki bu vize indirimi öğrenci taşıyan servislerde S plaka sahibi vatandaşlarımızdan vize ücreti miktarından %90'lık bir indirimle tahsil edilecek. Diğer toplu taşıma araçlarından T, S, M, H, C plakalardan %55 indirim yapılarak tahsil edilecek. Niye %55, %90 farkı var? Sizin de bildiğiniz gibi öğrenci taşıyan servislerimiz bu süreçte en çok mağduriyet yaşayan toplu taşıma araçları oldu ve bizim de feragat ettiğimiz tutar 1 milyon lira civarında bu gelirden. Ayrıca önceki maddede kabul edilen hem toplu taşıma araçlarının devir işlemlerinde hem faaliyet yaşlarında 10-12 sınırı ikisi eşitlendi, 15 yaşa çıkarıldı. Hem devirler 15 yaşına kadar yapılabilecek hem de faaliyetleri bir aracın 15 yaşına kadar devam edecek. Geçtiğimiz meclis toplantısında da S plakalardan uygunluk belgesi almayı biliyorsunuz Temmuz ayına kadar durdurmuştuk. Toplamda 1564 araç öğrenci güzergah izin belgesi taşıyor. Bunlara yaptığımız indirimle beraber yaklaşık olarak 1,5 milyon lira toplu taşıma esnafına katkı yapmış oluyoruz. Yani vize, uygunluk belgesi indirimi, bütün bunlar içerisinde 1,5 milyon lira gibi bir gelirden belediye feragat etmiş oluyor. Biz geçtiğimiz yıl 2020 yılında Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne borçlanma, kullanma imkanımız olmadı. Bir borç kullanma yetkisi alamadık. Ancak dendi ki bu toplantıların birinde bir sayın başkan da 50 milyon lira biz size İller Bankası'ndan teminat mektubu almak için yardımcı olduk dedi. Allah razı olsun, yardımcı oldunuz. Yalnız öyle bir zorlu süreç ki bu dönem belediye başkanlığı, gerçekten bunu kamuoyuyla da paylaşmak istiyorum. Bir tarafı zar zor aşıyorsunuz, diğer tarafa takılıyorsunuz. Ben o teminat mektubundan 10 milyon lira yalvar, yakar, rica, minnet bürokrat arkadaşlarımız İller Bankası'ndan zar zor Ekim ayı içerisinde kullanabildik. Biz bunu sizden Temmuz ayında almıştık. Bu nedir biliyor musunuz? Az önce Zafer Başkan benden Civanya'yla ya da Sayın Tat Hebilli'nin köprüsü yolunu istedi, asfaltını istedi. Birçoğunuz istiyorsunuz. Ben kamu piyasadan kötü bitüm alıp, kalitesiz bitüm alıp, kalitesiz asfalt yapmama adına, yol yapmama adına bunu Türk Petrol AŞ'den alıyordum. Bir kamu kurumundan. Bana bu firma dedi ki her ay 4 milyon lira ödüyorum bu kuruma, peşin almak zorundayım. Köy yollarını yapmak için, şehir içini yapmak için ben her ay 4 milyon lira bitüme para vermek zorundayım. Gel bana İller Bankası'ndan mektup getir. 3 ay, 6 ay, 12 aya kadar makul bir vade farkıyla bu bitümü size verelim dedi. Bir kamu kurumu bir kamu kurumuna söylüyor. İller Bankası beni 31 Aralık akşamına kadar uyuttu. 31 Aralık akşamına kadar. Verdik, vereceğiz, hazır, yönetime girecek ve vermediler. Ve vermediler. Vermediler. Meski Sular İdaresi'ne 68 milyon lira teklifle geldik. Uygun görmediniz. Veto ettim, ısrar kararı istedim. Çoğunluğu sağlayamadınız. Öyle ya da böyle. Borçlanma yetkisi aldık. Ama İller Bankası'nı aşıp Meski'ye bankalardan borç alma imkanımız olmadı. 31 Aralık akşamına kadar beni uyuttular, beklettiler.
Ama vermediler. Şimdi bunun da konuşulması lazım. Biraz sonra pandemi sürecindeki yardımlara geleceğiz. Konuşalım, yardım yapalım. Yapalım. Ya çok güzel. Yani fikir veriyorsunuz, Allah razı olsun ama para konusunda yani böyle bir yardım yok meclisin. Ama fikir çok güzel. Hani bazı insanlar da vardır. Çok güzel fikir verir ama para ver dedin mi hadi eyvallah der. Döner arkasını gider. Şimdi bunları da konuşmamız lazım.
Dün öyle oldu, yarın bakarsınız farklı bir karar çıkar.
Şimdi siz de rahmetli Demirel gibi konuştunuz. Dün dündür, bugün bugündür.
Aynen öyle başkanım.
Yani anlıyorum ama <laughs> yani vakit geçiyor, zaman değerli, kaynak israfı, emek israfı, vatandaş hizmet bekliyor, Mersin kaybediyor. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Elbette dün dündür, bugün bugündür. Düne ait ne varsa dünde kaldı cancağızım. Artık yeni şeyler söylemek lazım. Hemfikiriz. Biz de o yoldayız ama şimdi bunları da konuşmak lazım. İhale şartnamesine uygun olmadığı bir süreçte yetkimi kullanarak bu ihalenin iptaline karar verdim. Niye karar verdim? İhale yapılmış, şartnamesi var. Bana 10 tane kırmızı kalem getireceksin. Bana pembe kalem getirirsen bu ihaleyi iptal ederim. Bu kadar basit. İhale iptal olmuştur. Ben en kaliteli malı, en ucuz malı, hatta onu düzelteyim, en makul malı, en makul malı almak isterim. Ama bu başka bir şey. Efendim adrese teslim ihale yapılıyor. Efendim falancaya ihaleyi vermişler. Ha bunlar çok dayanağı olan iddialar değil. Bakın şimdi efendim bu işleri bilirsiniz. Ben bu konuda yorum da yapmak istemiyorum. Yani bu ilk değil son da olmayacak. Bu bana ait bir durum değil. Benim belediyeme ait bir durum değil. Bütün belediyelere, bütün idarelere, hükümetinize de ait söylentiler çıkabilir, iddialar olabilir. Bunlar gayet doğaldır. Biz müsterih miyiz? Biz rahat mıyız? Her şeyi kanun nizam çerçevesinde yapıyor muyuz? Bırakalım. Müfettiş göndermişler. Buyursun müfettiş bey geldi. Mülkiye müfettişi. Beni de ziyaret etti. Gitti. Çalışmalarını yaptı. Odasını tahsis ettik. Gazetede haber çıkmış. O onu demiş, bu bunu demiş. Orada varsa bir yanlış yapan yargı yolu açık. İdarenin işlem ve eylemlerine yargı yolu açık. Anayasanın amir hükmü. Her şey yasa çerçevesinde olur bu memlekette. Şimdi işçi yer değişikliği, pandemi süreci yaşıyoruz Sayın Tat. Bizim en yoğun çalışan dairemiz çevre koruma. Bizde de çok sayıda Bir mesleği ya da bize faydalı olduğu bir becerisi olmadığı halde 1000'den fazla eleman bu belediyeye almış. Bak, 1000'den fazla eleman. Şimdi pandemi süreci, odalar küçücük. İş yapan gereğinden fazla bir mevcut varsa iş yapamaz hale geliyor. İş yapmayan da onu engelliyor. Onun için dedik ki biz çevre korumaya bir rotasyon yapalım. İnsanlar çıksınlar çevre temizliğinde bize yardımcı olsunlar. Ama süpürge tutmak, temizlik yapmak onların onurunu incitiyorsa binlerce insan ekmek için bu kapıda, belediyenin kapısında ekmeğine, çoluğuna, çocuğuna rızk götürmek için akşama kadar o kadınlar süpürge sallıyor bu memlekette. Ama bunu konu ediyorlarsa hukuken istifa ederler, ayrılırlar, ben bir şey diyemem. Ama Anamur'da, Tarsus'ta belediyenin sınırları içerisinde olan her metrekarede kanun böyle diyor, kanun böyle diyor. Mesela memurlarda aynısını yapamıyoruz. Bence bu yasaların değişmesi lazım. Anamur'a memuru tayin ediyorsun, Anamur'da memurun yok. Aile bütünlüğü diyor, geri geliyor. Bakın bir odada 10 tane memur oturuyor. İkisinin işi var, 8'ine iş veremiyorsun çünkü iş yok. Ne vereceğim? Ne vereceğim? Git Anamur'a, Anamur'u ihya et, git Gülnar'a, git Mut'a. Bir mahkeme kararı geri dönüyor. Bu anlayışla bu memleket bir yere gelmez. Çok açık söylüyorum. Bu yasalarda değişiklikler yapılması lazım. Bu memleketin her kuruşu değerliyse her kuruşunu benim takip etmem lazım. Ha bana şunu söyleyebilirsiniz. Gereksiz onlarca yüzlerce istihdam ediyorsunuz sizin yönetiminiz. Dediğiniz noktada hop dedim. Buyurun, aldığımız elemanların mesleğini şu anda ne yaptığını birer birer gösteririz. Biz geldik, memleket temizlik yüzü gördü. Biz geldik, ağaçlar gün yüzü gördü. Peyzaj bakımı gördü. Çevre koruma aktif çalışmaya başladı. İlk yılımızla geçen yılın sinekle mücadelesinde vatandaşların şikayetine bakın. Biz Teksin diye bir yapı kurduk. Bu çok önemli. Binlerce bize çağrı geliyor. Biz oradan Mersin'i yönetiyoruz. Nerede ne zafiyetimiz var? Nerede ne talep var? Hangi daire işini iyi yapıyor? Hangi daire işini iyi yapmıyor? O Teksin'den öğreniyoruz. Teksin kim biliyor musunuz? Bu memlekette yaşayan 2 milyon vatandaş. Herkes arayabilir. Herkes şikayetini oraya söyleyebilir. Bu sebeple dediniz ki bana suç işliyorsunuz. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Aslında siz o kelimeyle suç işliyorsunuz. Siz ayrımcılık yapıyorsunuz. Benim böyle bir fikrim yok. Bu Rotasyona tabi tutulanların farklı bir nedenden dolayı mı o görevlendirme alanına gönderildiğini düşünüyorsunuz? Farklı bir nedenden dolayı mı? Ben çalışanımın kabiliyetine, maharetine bakarım. Adam inşaat mühendisi olarak alınmış, bir habbe bana faydası yok. Bir anahtar tutmamış, makine mühendisi olarak, makine teknikeri olarak almış. Bir proje çizmemiş. Bir proje çizmemiş. Sayın Tat, yazık değil mi? En az vatandaşın cebinden çıkan bir çalışanım için, bir asgari ücretli için sosyal hakları, SGK'sı, aldığı maaşı 6-7 bin lira, yazık günah değil mi? Bu para benim değil. Bu para benim değil. Yani siz o zihniyetle yaptığımı düşünüyorsanız, peki şu anda en kritik görevlerde çalışan, o bahsettiğiniz nedenden dolayı aslında bir yerlere gönderilmesi gereken memurlar niye hala aynı görevde? Şube müdürü, daire başkanı, MESKİ'de, büyükşehirde ya da mühendis ya da en değer verdiğimiz teknik eleman, en önemli projelerde çalıştırdığımız insanlar, onların hepsi bana mı oy veriyor? Benim siyasi görüşümün mensubu mu? Değil. Lütfen adaletli olalım. Geçen gün bir milletvekili televizyonda ahlak dersi veriyor. İbret, ibret. Soralım bakalım kardeşi, bir milletvekilinin kardeşi. Hangi belediyede ne kadar maaşa çalışıyormuş? Ben yönetime geldiğimde hangi birimde kaç para maaşa çalışıyormuş? Şu anda bizden ayrılınca kaç para tazminat almış? Bir soralım. Bana ahlak dersi veriyor. Herkes aynaya baksın. Tabanını da yanıltmasın. O tabanında binlerce insan aç geziyor. Ama o milletvekilinin kardeşi, rakam vermeyeceğim. Hiçbir şey de yapmadan binlerce lira maaş alacak. Sonra çıkıp bana ahlak dersi verecek. Halkı kandıracak. O devirler bitti artık. O devirler bitti. Biz ne yaptığımızı biliyoruz. Bak tüm samimiyetimle söylüyorum. Belediyeme katkı sunan herkes benim başımın tacı. Belediyeme katkı sunan herkes benim kardeşim, benim başımın tacı. Ama getirip getirip biz sanki bir kıyım yapıyoruz, bir kıyam yapıyoruz. İnsanların ideolojisinden dolayı, dünya görüşünden dolayı onlara kötülük yapıyoruz. Bu bizi de üzüyor. Bu bizi de üzüyor arkadaşlar. 10 bin çalışanlı bir belediye. Bu belediyede çalışanlar benim dönemimde işe girmedi. Gözünüzü seveyim. Binlerce insan sizin döneminizde işe girdi. Binlercesi de çalışıyor. Bakın sokak diyor, sokak ortasında kış günü diyor insanları diyor kapının önüne koyuyor, sokağa koyuyor diyor. Sokağın ortasına bırakıyor. Yahu neresini düzelteceksiniz? Ya kararname gereği 10 aydır bu ülkede bir kurum, bir özel sektör, kamu kuruluşu eleman çıkartamaz arkadaşlar.
İnsanların gözünün içine bakarak yalan söylemeyin. İnsanları bize düşman etmeyin. Toplumu karıştırmayın. Topluma nifak sokmayın. Ben kimi çıkartmışım? Nasıl çıkartabilirim? Yönetime geldik, söyledik. Son 6 ay girenler ahlaki değildir. Seçime giderken bir belediye başkanı eleman alamaz dedik, çıkardık. Adam çalışmıyor. Bankamatikçi her iktidarda olur. Bizim devri iktidarımızda da olmuştur. Ama benim anlayışıma ters. Bunlara dedik, kardeşim biz yollarımızı ayırmak istiyoruz. Gelin. Lütfen ayrılın. Tazminat verelim. Hayır efendim. Biz nasıl olsa alışmışız yıllardır maaş almaya. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Bu kamburu ne yapacağım ben? Dedik ki o zaman yollarımızı ayırıyoruz. Mahkeme yolu açık. Tazminat çıkacaksa ben ödeyeceğim. Ne yapacağım? Böyle daha karlıyım. Yani halk daha karlı. Değerli arkadaşlar, hepsi bundan ibaret. Herkes işine bakarsa bu memlekette, belediyede iş barışı olur. Herkes huzur içinde yaşar. Lütfen topluma da nifak sokmayın 3 tane oy için. Kendi tabanınızı konsolide etmek için insanları insanlara düşman etmeyin. Bu ahlaken de yanlıştır. Dinen de, hukuken de, imanen de yanlıştır. Kimse de bana ahlak dersi vermesin. Şu kadar adam aldınız, bu kadar adam aldınız. Bu MESKİ'dir. Bu Mersin Büyükşehir Belediyesi'dir. Şunu çok net söyleyeyim. Hani binlerce adam çıkartıldı. Bunlar palavra. Bunlar yalan, dolan, çamur atmadan başka bir şey değil. Bizim toplamda emekli edilen istifa, askerlik, ölüm, yani yılbaşı raporları 1000 civarında bir çıkış var. Bunun performansla dediği rakamı 1000, tam 1050 kişi civarında. Evet, 1050 kişi. 1050 kişi. 650 kişisi tahminen 650 kişisi az önce bahsettiğim belediyemizin kurallarına, kaidelerine, çalışma anlayışına uygun olmayıp işten performans, disiplin gerekçesiyle iş akdi sonlandırılan, yollarımızı ayırdığımız. Hepsi bu. Hepsi bu. Otobüste kötü muamele gören vatandaşları, araba durmadan yolcunun inmesi için arabayı hareket ettirip düşüren şoförleri, araba kullanırken bir elinde sigara bir elinde çay bardağı olan şoförleri hatırlayın. Git derdini başkana da demiyor, git derdini Vahap'a anlat diyen şoförleri hep biliyoruz. Biz sınavla bunların da 30'a yakını kadındır. Yeni belediye otobüs şoförü aldık. 100'den fazla. Kamyon kiralanmış, kamyon kullanacak şoför yok. Greyder var, greyder kullanacak greyder operatörü yok. Şimdi biz çok yeni sadece yol asfalta, daire başkanımız orada, yol asfalt şube müdürümüz orada, 139 tane yeni araç aldık. Bunun içinde kamyon da var, greyder de var, kepçe de var, her şey de var. Meski ayrı bir iş bütünü var orada da. Farklı alanlar. Yani onlarla beraber kaçak kayıp bugüne kadar gidilmemiş. Siyasi mülazalarla adam kaçak su kullanıyor. Kimse ne yapıyorsun dememiş. Fatura ödememiş. Abone işlerini gidin bakın MESKİ'ye. Neler çıkıyor neler. Kaçak bahçe sulayanlar yüzlerce dönüm kaçak bahçe yetiştirmiş. Kaçak su yahu. Ondan sonra yaylalarda su yok. Giden gelen yok. Hep bunlar soruşturma geçiriyor. Abone işleri, kaçak kayıp. Bütün bunlara teknisyen yok yeterli miktarda. Kanal açma şikayetleri. Adam çok, kabul ediyorum ama iş yapacak adam yok. Bura kamu sektörü anlıyorum ama yani bu kadar da olmaz dedirtmişler. Yani iş yapmayanları biz ne yapacağız?
Başkanım gereğini yapın diye size biz senenin başında söyledik. Yapın.
Bizim aldığımız tüm elemanlar ihtiyaçtandır. Daha fazla hizmet götürmek için de bakın kadın daireyi kurduk, yeniden yapılandırdık. Bir sürü etkinlikler yapıyoruz. Engelliler, sağlık, evde bakım hizmetleri başladı. Mola evleri açıldı. Bütün bunlara uzman insanlar lazım. Sosyolog, terapist, psikiyatrist. Biz bunları alıyoruz. Büro elemanı alımı çok kıttır. Ya da çok iyi yetişmiş mühendislere ihtiyacımız var. Hep bağırarak söylüyoruz. Kendimize araç almaya başladık. Mesela iş makinalarından bahsettim. Az önce yol asfaltı alınan Meski'ye çok sayıda aracı kendimiz aldık. Onlar kiralık değil. Biz dönüştürüyoruz. Bu bizim belki de son ihalemiz olacak. Belki de değil, son ihalemiz. Artık biz dönüştüreceğiz şirketimiz üzerinden. Biz leasing yapamıyoruz biliyorsunuz belediye olarak ama şirket üzerinden yapabiliriz. Ha, böyle yollar var. Biz kredi alamıyoruz. Siz borçlanma yetkisi vermedikten sonra teminat mektubu alamıyorum. Nakit kredi alamıyorum. Ama şirketlerin hukuken, onların tabii ki şirketler hukuku farklı bir mevzuat, ona dayalı yönetiliyor. Daha rahat hareket edebiliyoruz diye böyle bir model üzerinde çalışıyoruz. Mergin Köprüsü'nde Yüklenici firmada bir sorun çıktı. Firma kötü niyetli bir firma değil bana aktarıldığı kadar. Yaptığı imalat temiz bir imalat ama pandemi vesaire adamcağızın nefesi tükenmiş. Adam art niyetli bir insan değil. Şu anda bir süreç yönetiliyor. 15-20 gün içinde çözüleceği bilgisi geldi. Zaten çok fazla bir işimiz kalmadı. Çok kısa bir süre içerisinde, birkaç ay içerisinde Mergin Köprüsü hizmete açılacak. Bölge halkına da buradan duyurayım. Yani istem dışı bir gelişme.